Selamünaleyküm değerli izleyicilerim. Şimdi sizlere yepyeni bir projemizden bahsetmek istiyorum. Kır evleri, bahçe evleri projesinden bahsetmek istiyorum. Artık arazilerde kır evleri yapıyoruz. dokuz metrekarelik bir alanda, toplamı dokuz metrekarelik kümbet sistemiyle, kümbet sistemiyle sağlam, güzel kulübeler yapıyoruz yani. Kır evleri diyoruz. Ee, tarlada, dağda, bayırda, yani tapulu yerinizde hiç projeye gerek duymadan, yani konteyner gibi, çadır gibi, çadır, konteynerin farklı bir versiyonu, çadırın farklı bir versiyonu, efendim e, karavanın farklı bir versiyonu, kır evi projesini uyguluyoruz. Hem ucuz, hem her yere yapılabilir, dağ başına dahi yapılabilir. Hem ucuz, hem her yere yapılabilir. Hem sağlam, hem dayanıklı, hem sağlıklı, hem pratik. Herkese tavsiye edeceğimiz yepyeni bir proje bu. Projenin çok detaylarına girmeyeceğim. Yapmaya başlıyoruz. Şu anda dört tane sipariş aldık. dört tane siparişimizi inşallah yapmaya başlayacağız. Adım adım da bunları çekeceğiz, yayınlayacağız. Hiçbir projeye gerek, hiç resmiyete gerek duymayan, arazinizin resmi yolu olsun olmasın hiç e, fark etmez. Kısaca küçük bir bağ evi yapıyoruz, bahçe evi yapıyoruz. Yani kır evi e, dediğimiz bir şey yapıyoruz. E, neden olacak? Bu e, malzemelerini sizlere e, daha sonra açıklayacağım. Ama çok sağlam bir malzemeden yapacağız. Çok pratik bir malzemeden, çok kullanışlı bir malzemeden yapacağız. E, içinde biraz demir var, biraz kum var, çakıl var, çimento var, kireç var, toprak var, taş var, ağaç var, su var, su havuzu var, V C var, banyo var ve avlu var. Telden, betondan, ahşaptan avlu var. Çok güzel böyle e, hobi amaçlı üç günlük, beş günlük, on günlük ama yazın ama kışın kalabileceğiniz, icabında yani sürekli kalamasanız da tatil amaçlı bütün mevsimlerde kalabileceğiniz, içine soba da kurulabilecek e, küçük kümbet evler projesini sizlere takdim ediyorum, sunuyorum. İnşallah Başladık bu projeye. Devam ediyor. E, yapılanlar oldukça görüntüleyeceğiz. Ekranlara yansıyacağız. Onları da göreceksiniz. E, Keşif Kır Evleri projesi hayırlı olsun. Eğer arazisine, e, öncelikle bizim kendi müşterilerimizi tercih ediyoruz. Kendi arazi, arazi verdiğimiz müşterilerimizden e, kır evi isteyenler varsa, hani geldiğinde yazın tatil amaçlı üç gün, beş gün, on gün ben kalayım diyenler varsa bizi arasınlar, bizimle iletişime geçsinler. Hemen siparişi alalım, yapalım. Herkes böyle özel bir şekilde sistem tasarım veremiyor. Bizim belirlediğimiz bir proje var. Onu uyguluyoruz. Çünkü bunun çok ciddi araştırmasını yaptım. Ahşap çalışması düşündüm. Ahşap maliyeti çok yüksek çıktı. Beton tuğladan yapalım dedik. Tuğla çalışması ahşaptan biraz daha az çıktı, düşük çıktı ama her yere ulaşım, e, nakliye sorunu var. Çok zor. Yani dağ başında yol yok. E, efendim e, sadece traktöre gidebileceğimiz yerler var. Her yere bunları ulaştıramıyorsun. İşte yirmi kilometre, otuz kilometre yerler var. E, şehir dışında, uzak dağ başında yerler var. E, ulaştıramıyorsun. En pratik yöntemini bulduk. Kümbet bağ evleri. Kümbet bağ evleri, kümbet kır evleri diye bir proje başlattık. Bu projeyi inşallah e, uygulamaya başlattık. Herkese her yerde yapabileceğiz. Hiç resmiyete falan gerek yok. E, icabında e, bölünüp parçalanıp başka bir yere taşınabiliyor. Taşınabilir bir e, sistem. Tabii ki taşınabilir. E, nasıl çadırı bile kurduğunuz zaman, söktüğünüz zaman başka bir götürüm nasıl hasar oluyorsa bunda da hasar olur tabii. E, onun için ama maliyeti çok düşük. Herhangi bir yıkıldığında, e, olmadığında, e, bozulduğunda efendim kaldırmak istediğinizde e, çok maliyet yapmayacağınız için üzülmeyeceğiniz bir proje bu. Hayırlı olsun diyorum. Şimdiden siparişleri almaya başladık. Keşif Kır Evleri, Keşif Kümbet Evler, Keşif Bağ Evleri e, projesine katılmak isteyenler olursa telefon numaralarımız altında yazıyor. Bizi arasınlar. Uygulamamız şu: bir maliyet çıkarıyoruz. Diyoruz ki bu fiyat. E, ama diyoruz bu, bu fiyatı alıyoruz sizden. Bu e, üç aşağı beş yukarı da olabilir. Yani artarsa paranızı iade ederiz. Yetmezse isteyebiliriz. Çünkü tam maliyeti kestiremiyoruz. Uygulamamız bu. E, diyelim ki işte on beş bin lira bir para gönderdiniz. on üçe mal ettik. iki bin lirasını geri iade ederiz. Yok olmadı. iki bin lira daha isteriz. Bu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Bugüne kadar yaptığımız işlerde hep böyle olmuştur. Arazi bakım onarım işlerinde genelde kestiremiyoruz e, işi. E, yani bir taş çıkıyor mesela arazide, büyük bir taş. E, o taş yarım saat, bir saat, iki saat zamanımızı alabiliyor.
Masrafları büyütebiliyor. Bilemiyorsun çünkü arazinin altında ne var ne yok, ne kadar masraf açar bilemiyorsun. E, bazen de e, umduğumuzdan daha az böyle maliyet çıkabiliyor. E, müşterilerimiz bizi bilirler, bilenler bilir. E, parasını iade ettiklerimiz olmuştur. E, veyahut da e, yetmemiş para istediklerimiz olmuştur. Peşin para alıyoruz. Parayı peşin aldıktan sonra bir protokol yapıyoruz. Bir süre veriyoruz. İşte üç aylık bir zaman süresi içerisinde bitirme sözü ver, veriyoruz. Bu şekilde yapıyoruz. Projesiz, resmiyetsiz, kayıtsız, e, serbest hobi amaçlı kümbet evler projesi bu. Hayırlı uğurlu olsun diyorum ben. Şimdiden aramaya başlayabilirsiniz. Sipariş vermeye başlayabilirsiniz. İsteyenler için telefonlarınızı bekliyoruz.